The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Byron'u alacağız ve inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Arkadaşlar ilk öncelikle şuradan marketten ücretsiz ödülleri almak istiyorum. Bir tane kutu ve hiçbir şey çıkmıyor. Her zamanki gibi. Şunları da toplayalım, belki bir işe yarar. dört yüz olur mu? dört yüz olur mu? kırkta kaldı ya. Neyse arkadaşlar, biz şimdi konumuza gelelim. Arkadaşlar byron ilk öncelikle kutulardan çıkacak.
Potential satisfaction guaranteed.
Ben benim marketime elmasa gelmedi şu an. Ben de anlamadım ama sizler için şimdi videosunu çekiyorum.
Potential satisfaction guaranteed.
Elmasa gelseydi alacaktım arkadaşlar. Ama gelirse alıp videosunu çekeceğim. Şöyle atalım ultimizi.
Have a free taste of
Arkadaşlar çok güzel olmuş karakter. Aşırı güzel yani. Crow gibi böyle zehir atıyor. Şuraya da bir ulti atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı iyi bir şey. Şunu da atalım.
Take this at your peril.
Şunu da atalım. Ultisi çok güzel arkadaşlar. Atışı falan olsun. Ultisi olsun. Çok güzel arkadaşlar. Şunu, şunu da vur bir tane.
Try my latest concoction. That was a big mistake.
Şöyle seni de öldürelim. Gel buraya, seni de öldüreceğiz.
Try my latest concoction. Sensational.
Şöyle seni de öldürelim. Sen de gel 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 gel. Gel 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 gel.
Enjoy your treat.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen herkes yoruma bir byron yazsın. Hala like atmayıp abone olan var, abone olmayan varsa, olan varsa diyorum ya. Olanlar zaten candır. Olmayanlar arkadaşlar serisinden bir abone olsun.
Enjoy your treat.
Like da atın arkadaşlar.
Birlikte inceliyoruz Byron'u. Arkadaşlar atışları falan çok güzel. Yılan atıyor gördüğünüz gibi.
Taste of victory.
Attığı şey yılan olabilir veya buz parçacığı sanırsam.
Enjoy your treat.
Garip bir şey, bakalım yakından. Bana yılan gibi geldi. Şurada şey var, asası var. Asasından yılan çıkartıp fırlatıyor galiba. Ultisi de zehir veriyor arkadaşlar. Takım arkadaşınız olursa ona da can veriyor diye biliyorum. Şöyle ben gireyim.
Enjoy your treat.
Gördüğünüz gibi can verdi arkadaşlar. Ölümsüz bir karakter arkadaşlar. Şu an bu oyunun en iyi karakteri olabilir bence. Tabi şeyden sonra, Lou'dan sonra.
I am swimming in weak sauce. Have a little taste of doom.
Şöyle sen de öl. Ya internetim gitti. Neyse devam devam devam. İnceleyelim birlikte. Dediğim gibi arkadaşlar benim mağazama gelmedi. Size geldiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum.
I shall return.
Gelmiş arkadaşlar. Ben bunu videodan sonra alacağım arkadaşlar. Şu an e, kartım yok yani, sıfırlandı arkadaşlar. Kartımda para yok. O yüzden videodan sonra alacağım. Gördüğünüz gibi zaten elmasta sıfır. Evet arkadaşlar birlikte baktık. Burada ücretsiz güç puanı varmış. Bunu alalım. Hangisine verelim? Ee, Leon'a verelim. Atalım Leon'a. Leon yükseldi. Gördüğünüz gibi Byron arkadaşlar üç yüz elli taş oldu. Bunu kutulardan da çıkartabilirsiniz tabii siz. Karakter gizemliydi sanırsam. Evet.
Try my latest concoction.
Gizemli karakter arkadaşlar. Kutulardan çıkar. Bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu an like atmayanlar varsa like atsın arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Serisinden bir like atıp abone olun. Bu videomuzun şifresi dediğim gibi Byron. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yazanlardan bir kişiye de ben alacağım arkadaşlar Byron'u. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsınız siz. Bay bay.
The reason I breathe.